Kinoalı, kinoa çok iyi bir protein kaynağı, havuç, beta-karoten çok iyi bir lift. Aynı zamanda yine iyi yağlarımla, kuru yemişlerimle şahane bir kahvaltı kasesi hazırlayacağım. Ama siz bunu isterseniz kahvaltı olarak değil, her an öğle, ikinci öğün, son öğünde de kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Havuçlarımı buharda haşlıyorum. Benim sağlıklı mutfağımın olmazsa olmazı biliyorsunuz buharda pişirme. Buharda pişirmeyi çok seviyorum. Kendi evimde de buharlı pişiricim mutfağımın baş köşesinde. Kinoam var. Kinoa çok iyi bir protein kaynağı, amino asitlerin hepsi var. O yüzden benim böyle yumurtası geçirdiğim günlerde tercihim. Bunu akşamdan muhakkak suya koyuyorum. Akşamdan suya koymak çok önemli. Çünkü içindeki anti besinler var. Bunu yediğimiz zaman sindiremiyoruz ve şişkinlik oluyor. Çok fazla şeker sesinizimden, işte yine sosyal medyamdan hani Ebru Hanım siz bunu yiyorsunuz ama şişkinlik yapıyor. İşte şişkinlik yapmasını istemiyorsanız akşamdan suya bekletin. Akşamdan vaktiniz yoksa o zaman bir 4-5 saat suya bekletin, iyice yıkayın. Sonra bunu haşlayın. Çok kolay. Bir bardak kullanıyorsanız kinoa, bir bardakta 2 bardak su döküyorsunuz. 2 bardak kinoa kullanıyorsanız yine onu katı olarak su döktüğünüz zaman 15 dakika içinde pişiyor. İçinde fazla böyle su kalırsanız, suyunu yanlışlıkla fazla koyarsanız hemen tencerenin kapağını açın. Hemen haşlanıyor ve oluyor. Benim tüketmeyi en sevdiğim kaliteli karbonhidratlar kategorisinden biri kinoa, diğerini artık biliyorsunuz zaten. Çiğ karabuğday. Şimdi ben burada havucum orada buharda pişerken zaten kinoalarımı da haşlamıştım. Elmamı soyuyorum. Ben bunu mesela dün akşam buraya gelirken akşamdan hazırladım. Sabah beslenme çantama koydum, getirdim ve yedim. Böylece yiyeceklerimi kendim seçmiş oluyorum. Ortamlardan ve durumlardan dolayı atıştırmak zorunda kalmıyorum. Kabuklarını güzelce elmamın soyuyorum. İstediğiniz elma olur. Yeşil elma olabilir, kırmızı elma olabilir. Tamamen size kalmış. Ben sarı elmanın bu güzel tatlımsı tadını sevdiğim için bunu tercih ettim. Güzelce kabuklarını soyuyorum. O sırada o oluyor bile havuçlarım. Onları blenderdan geçireceğim. Yine kendime sebzeli, iyi yağlı, kaliteli, proteinli 10 numara 5 yıldız bir kase hazırlamış olacağım. Biz kendimize bakmazsak kimse bize bu kadar iyi bakamaz. O yüzden motivasyonunuz hep kendinizi iyi hissetmek olsun. Benim 4 senedir yaklaşık böyle. Şimdi bunları böyle keseceğim. İstediğiniz gibi, çünkü kasemin üstüne koyacağım. Size kalmış. Nasıl şekil vermek istiyorsanız. Küp küp olabilir, böyle olabilir. Şöyle.
Şimdi bunları kasemde yavaş yavaş düzenlemeye başlayabilirim. Şöyle çukur bir kase tercih ediyorum. Kinoalarımı koyacağım ilk önce içine. Bu tarifim aslında 2 kişilik. O yüzden diğerini de sevdiğiniz kişi için saklayabilirsiniz. Havucum oldu mu bakıyorum. Havucumun olup olmadığını anlamak için şöyle bir havuçların besin değerini koruması açısından buharda pişerken birazcık daha vakti varken o sırada artık havuçlarım istediğim kıvama geldi. Altını kapatıyorum ve kendime nefis havuç püresi yapmak için blenderımın içine havuçlarımı koyacağım. Bu blender olmasa ben mutfakta <laughs> ne yapacağım bilmiyorum. Çok kullanıyorum. Şöyle. Havuçtan korkmayın. Havucun glisemik indeksi yüksek ama glisemik yükü düşük. Ne demek? Yani vücudumuza verdiği şeker oranı, kan şekerimizi yükseltme oranı düşük. Kök sebzelerden lifli, sindirime çok iyi. İçinde inanılmaz bir potasyum var. Günde 2-3 tane havuç potasyum ihtiyacımızı karşılıyor, aklınızda olsun. Şimdi püre haline getiriyorum. Birazcık pürüzsüz yapabilmek için içine birazcık Hindistan cevizi yağımdan ekliyorum. Zaten bu yağı kullanacağım. Havuçların pürüzsüzlüğü için. Ve istediğim kıvam şimdi oldu. Ben havucu çiğ değil de böyle ya buharda birazcık pişirerek sonra da birazcık böyle hafif yağda soteleyerek çok seviyorum. Şimdi pürem hazır. Pürem hazırken ben Hindistan cevizi yağımı alıyorum. Temiz bir kaşık alayım. O sırada bunu da buradan alabilirim. Çünkü o sağlıklı kasemin üzerine ekleyeceğim nefis karışımı hazırlayacağım. Hindistan cevizi yağımı şöyle ekliyorum. Yağlar çok önemli. Yağlar bizim tok kalmamızı sağlıyor. Her zaman aynı yağları tüketmek değil de hem omega 3 hem omega 6 hem omega 9 açısından farklı yağları vücudumuza almak çok kıymetli. O yüzden ben böyle yağları arada değiştiriyorum. Hep aynı yağ kullanmak yerine. Orada birazcık bademlerimi ve üzümlerimi şöyle soteleyeceğim.
Şöyle biraz keseyim. Rondodan geçirmiyorum. Çünkü un ufak olmasını istemiyorum. Hiçbir şey boşuna gitmesin. Badem de yine kalsiyum açısından çok önemli. Tohum, yağlı tohumlardan bir tanesi. Badem sütünü yapmıştık biliyorsunuz. Bademi hayatımıza mümkün olduğu kadar eklemeye çalışalım kalsiyum açısından. Çünkü kalsiyum illa süt ürünlerinden daha çok aslında bitkisel ve tohumlarda var. Yararlı kalsiyum. Bence bu kadar yeter gibi. Bunu ben tek porsiyonluk hazırlıyorum. Of, yağın kokusu şimdi çıkmaya başladı. Pek güzel oluyor. Birazcık siyah üzüm de ekleyeceğim şöyle. Onu da hatta biraz keseyim. Şöyle. Çok minik olmasa bile sarı üzüm kullanmıyorum. Sarı üzümün şeker oranı yüksek olduğu için. Kuru üzüm kullandım. Siz kayısı kullanabilirsiniz, hurma kullanabilirsiniz. Yani kendinizi sınırlamayın. Tatlı tat veren ama en sağlıklı alternatifleri böyle kovalayın. Hep düşünün kafanızda daha ne olabilir diye. Bunlar burada şöyle bir güzelce renk alıyorlar. O sırada ben bunlar renk alırken havucumu çıkartıyorum. Ah, havucumun kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Şöyle. Ya her zaman hep aynı şeyleri, hep yumurta, peynir, <laughs> zeytin yemektense işte böyle farklı şeyleri beslenmenize ekleyin. Böylece sıkılmamış olursunuz. Hani dışarıda aradığımız o farklılıklar yerine kendimiz mutfağımızda o güzellikleri yarattığımız zaman daha çok keyif almaya başlayacağız. Bir yapacağız, belki birincisinde olmayacağız, iki olacak. Ama sonra zamanla siz de kendi kıvamınızı, kendi tadınızı, kendi aslında size en iyi geleni buluyor olacaksınız. O sırada elmalarımı da içine şöyle birazcık atıyorum. Bunları bir 5 dakika kadar Hindistan cevizi yağında çevirdim. Aroması çıktı. Benim için yeterli. Zaten çok pişirmeye gerek duymuyorum. Vitamin ve minerallerini kaybetmemek için. İlk önce keçi yoğurdumu koyuyorum. Ben buna keçi yoğurdunu çok yakıştırıyorum. Keçi yoğurduyla birazcık Hindistan cevizi sütünü karıştıracağım. Şöyle.
Siz istediğiniz bir yoğurdu seçebilirsiniz. Ben birazcık da Hindistan cevizi sütünden koyuyorum. İkisinin karışımı da çok hoş bir tat veriyor. O sırada bu aroması çıkan elmalarımı şöyle üzerine yerleştiriyorum, serpiyorum. Ay, kokusunu <laughs> gerçekten, ay hep aynı şeyi söylüyorum ama gerçekten bu pişerken pek hoş oluyor. Yaptığın şeyi sevmek böyle bir şey. Bunu da üstüne ekledim. En son bu kasemin üstüne en son ekleyeceğim şey, isterseniz tarçın ekleyebilirsiniz. Birazcık bal ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınıza kalmış. Şöyle birazcık tarçın ekleyeceğim. Çok değil, biraz. Birazcık bal ekleyebiliriz. Daha tatlı tat sevenler için. Asla bal ve pekmezi pişerken kullanmıyorum ben. Vitamin ve mineralleri içindeki o değerleri kaybolmaması için hep piştikten sonra üzerine ekliyorum. Ve yine dediğim gibi hep aynı yağları kullanmak yerine çeşitlendirmek çok önemli. Ceviz yağı kullanıyorum. Biraz da üstüne bu. Yani 5-6 saat acıkmamanız bu kaseyle gerçekten garanti. Muhteşem oldu.